Merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Sizlere bugün Tatvan'dan seslenmeye devam ediyoruz. Yine sektöründe oldukça başarılı bir firmaya konuk oluyoruz. Özcan Ticaret'teyiz bugün. Firma sahibi yetkilisi Bedrettin Özcan Beyefendi ile beraberiz. Merhabalar Bedrettin Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, Özcan Ticaret olarak Tatvan'da hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Dilerseniz önce sizi sonra da bu güzel ticarethanenizi izleyenlerimize anlatabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
iki bin üç yılından beri aşağı yukarı on sene oldu.
Evet efendim. Evet, Tatvan'dasınız.
Tatvan'dayız.
Sadece bu bölgede mi, diğer e, bölgeler?
Hayır, Türkiye'nin bütün bölgelerinde çalışmaktayız.
Evet. Özcan Ticaret olarak sizi biraz tanımak isteriz. Hizmetlerinizi izleyenlerimizle paylaşır mısınız?
Ee, Tatvanlıyım.
Evet.
Ee, işçilikten başladık. Aşağı yukarı iki bin üç yılından bu yana da ticaret olarak yapıyoruz.
Evet. Ürün yelpazenizden, çalışmalarınızdan.
Ürün yapımızda e, sadece sıvı tesisat ve kalorifer tesisatı, doğalgaz üzerine çalışmaktayız ve onların ürünlerini satıyoruz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda kendimiz de yapıyoruz.
Evet.
Ee,
İnşaat malzemeleri de burada bulunduruyor musunuz müşterilerinize?
hayır, inşaat olarak e, bütün yelpazesi yok.
Evet.
Sadece e, tesisat grubu üzerine.
Tesisat olarak.
Evet.
Çalıştığınız yerlerden de bahsedebilir miyiz?
E, İstanbul, Ankara, e, İzmir, e, Antalya bölgesi, Ankara, e, Sinop, e, artı bu bölgenin hemen hemen tüm, yani Siirt, e, ondan sonra Diyarbakır bölgesi, Iğdır, Özcan Ticaret olarak hizmet veriyoruz.
Evet. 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 Özcan Ticaret olarak hizmet veriyorsunuz. Kaç kişilik bir ekiple bu hizmeti sağlıyorsunuz?
sekiz tane e, elemanımız var bu işi yapan.
Evet. Müşteriler, izleyenlerimiz e, ulaşmak istediğinde sizi nereden görüp ulaşabilirler? Bir site adresiniz veya size ulaşabilecek bir adres.
E, şu anda sadece şey olarak var, telefon olarak var.
Çalışmalarınızı internetten görebiliyorlar mı?
İnternetten Google'de görebiliyorlar.
Özcan Ticaret yazınca çıkıyor değil mi?
Özcan Ticaret olarak geçiyor.
Evet.
Daha önce sayfamız vardı, onu e, şu anda iptal etmiş durumdayız.
Evet efendim.
E, normalde bize telefonla da görüş, ulaşabilirler.
Evet. Özcan Ticaret olarak e, ilerideki hedefleriniz neler olacak? Neler planlıyorsunuz?
İlerideki hedeflerimiz bütün Türkiye'ye aslında şey yapmak, yayılmak ama ikinci bir şube açmayı düşünüyoruz.
Evet.
E, Allah izin verirse Antalya bölgesinde.
İnşallah. İnşallah efendim.
Oralarda bazı çalışmalarımız var.
Sektörde sıkıntılar oluyor mu? Ee, bu anlamda devletimizden, devlet büyüklerinden beklentileriniz oluyor mu?
Şu anda değil, devlet zaten e, belli başlı şeyler yatırımlar yapıyor. Yani KOSGEB gibi veya şey olarak yatırım olarak zaten e, destekliyor.
Evet. Evet.
Bu konuda o konuda bir şeyimiz yok.
Evet efendim.
Ha tabii ki esnafı daha çok e, desteklemeleri, daha çok kredi vermeleri veya e, bilhassa Doğu bölgesi için biraz daha e, krediler açması bence daha mantıklı, daha
Evet. Evet. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olalım. Evet Bedrettin Bey, izleyenlerimize bu anlamda Özcan Ticaret olarak yıllardır bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Neler aktarmak istersiniz, neler söylemek istersiniz? Tesisat önemli bir e, faktör.
faktördür.
E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
E, izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz. E, tesisat gerçekten çok önemli bir e, grup inşaat içerisinde.
Evet efendim.
E, bunu e, işin erbabına, bilenlere bırakmasını ve bu da e, biz bu işin e, ehli olarak bize güvenmelerini isteriz.
Evet. Değil mi efendim? İyi analiz edilmeli, doğru firmaları seçmeli değil mi efendim?
Doğru firmaları seçmeleridir. Biz de bu firmalardan bir tanesi olarak, evet, kesinlikle
Evet. Özcan Ticaret olarak hizmetin arkasında dur- duruyorsunuz değil mi? Kalite ve müşteri memnuniyeti sizin için önemli olsa gerek.
bizim için e, ön plandadır.
Evet.
E, bunun için e, gerçekten elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Özcan Ticaret olarak sizi tanıdığımız için Bedrettin Bey, çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlere bugün Tatvan'dan Özcan Ticaret'ten seslendik. Gerçekten kaliteli ve hizmet aşkıyla bu bölgede hizmet veriyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.